Yeni hasta sayısındaki artış içinse bakan,
Arkadaşlar kanalıma abone ve bildirimleri açın. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un Murder Mystery oynuyoruz. Yanımda Aras var.
üzerinde
Yanımda Aras var arkadaşlar.
Bayramın birinci dört yüz on
Salı günü onun da videosu olacak. Yarın ortak Aras'ın videosu.
Arife'de yeni hasta sayısı
Koronavirüs olduğunda video çekmeye çalışıyoruz. Aras şu an ikiziz.
oranı ise yüzde iki virgül dokuzdu.
O yüzden çabuk video çekebiliyoruz. Murder.
Oranı yüzde dört virgül yükseldi.
Murder ister misin?
Arkadaşlar kaynar kanalını gördüm.
Türkiye'nin son tabloda günlük iyileşen hasta sayısı giden yeni sayısının altında kaldı.
Benimki
Bugün
Yoğun bakımda yedi yüz altmış dokuz, solunum ilacına bağlı üç yüz seksen dört koronavirüs hastası.
E, bugün mü? Bugün o.
Bakım desteğine ihtiyaç duyarım azalıyor.
Salı günü olma. Artık Aras.
Sabah oynuyoruz buralarla oynamak için neden?
Ve her şeyi birlikte alacak tedbir.
Evet, burada ben de oynayacağız arkadaşlar.
Son tabloya göre otuz iki kişi daha virüs nedeniyle can verdi.
Baba, Aras bugün YouTuber olsa.
Toplam can kaybı dört bin üç yüz kırka yükseldi.
Arkadaşlar,
Bayramın ilk günü gelen
Abi
biz bugün iki el oynayacağız.
koronavirüs
Üzgünüm arkadaşlar. Bugün biz iki el oynuyoruz.
Hani dedik ya gönül isterdi ki. Sizin gönlünüz ne ister efendim? Bana
ben diyeceğim yazıyor.
bak bir kere gönül kelimesi zaten çok hoş bir kelime.
Arkadaşlar, adam inanılmaz pro.
Gönül. Gönül başka bir kelime yok. Peki
Adam tek kelimeye de pro.
kelime
Galiba. Öldüm Aras.
yani gönül desem ne geçer diye sormak istiyorum. Sabah neyle başlamak istiyorum?
Oyundan mı çıktı? Ne yapıyorsun?
Tabii gazeteler işte her sabah sizlere sunuyorum ya.
Sen oyunda yoksun Aras.
Hürriyet, Sözcü, Sabah, Bir Gün, Cumhuriyet, Yeni Şafak.
Ama video sensiz bir arkadaşlar.
Bütün o gazeteler pazar bayram nedeniyle zaten çok artık ama gazetelerini dağıtılamadı.
Videonun sonuna gele- gelelim.
Biz yine de varsa gazeteler yerel ve uluslararası manşetleri aktaracak gayet tabii.
Sizler kanalıma beğenin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.